Hekimlerimizin ve sağlık emekçilerimizin maaşlarından kesinti yapılması hem emeklerinin görmezden gelinmesi hem de halk sağlığının doğrudan riske atılması anlamına gelmektedir. Ücret kesintileri mobbingin ve angarya dayatmalarının bir başka biçimidir. İdari keyfiyetle yapılan bu uygulamalar sağlık çalışanlarının emeğini değersizleştirmekte, motivasyonunu kırmakta ve sağlık hizmetlerinin niteliğini zedelemektedir. Buradan açıkça sesleniyorum. Adana Tabip Odası olarak aile hekimliği çalışanlarının yanındayız. Hekimin hakkını savunmak, halk sağlığını savunmaktır. Burada İl Sağlığı Müdürlüğü önünde düzenlediğimiz bordro yakma eylemiyle bu adaletsizliğe karşı sesimizi yükseltiyoruz.
Sermayeye değil, emekçiye bütçe.
Sermayeye değil, emekçiye bütçe. Sermayeye değil, emekçiye bütçe. Bu sadece bir bordro değil, emeğimizin gaspına, mesleğimizin itibarsızlaştırmasına karşı bir haykırıştır. İlgili bakanlığı ve yöneticileri uyarıyoruz. Aile hekimliği sistemini çökertmeye değil, güçlendirmeye yönelik adımlar atın. Emek üzerinden ceza kesmekten vazgeçin. Haklarımızı alana kadar mücadelemizden vazgeçmeyeceğiz. Tüm etkin sendikaları, dernekleri ve meslek örgütlerini bu haklı direnişte yanımızda olmaya çağırıyoruz. Çünkü sağlık ekip işidir. Dayanışma ise gücümüzdür. Yaşasın örgütlü mücadelemiz. Emeğimiz bizimdir, gasp edilemez. Teşekkür ederim.